Evet değerli arkadaşlar, bu videoda bir düğün mekanı adına yeni üyelik nasıl yapılır birlikte onu göreceğiz. edüğün.com'un ana sayfasındayız. Düğün mekanları olarak adlandırmış olduğumuz düğün salonları, oteller veya sosyal tesisler gibi düğün yapılabilen birçok mekan burada kendi mekanlarını tanıtabiliyor. Türkiye genelindeki tüm kullanıcılar seçmiş oldukları filtrelere göre planladıkları tarihe, diledikleri mekanları arama imkanına sahipler. Burada hemen zaman kaybetmeden kurumsal üyelik işlemlerine başlayalım. Seçiminize göre buradaki kurumsal butonuna veya ücretsiz ilan gir butonuna basarak üyelik işlemlerini başlatabilirsiniz. Buradan herhangi birine basalım. Buraya geldiğimiz zaman yeni bir pencerede size e-düğün arama motorunun ve e-düğün neler olduğuna dair 3 tane video gösteriliyor. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. Bunun yanında kurumsal üye olduğunuz zaman hangi avantajlara ve fırsatlara sahip olacağınızı gösteren kısa metinler var. Bunları da okumanızı tavsiye ederiz. Yine e-düğün'ün birçok ücretsiz mobil aracı çok yakın zamanda düğün planlayan çiftlerimizle buluşacak. Evet, daha fazla zaman kaybetmeden hemen üyelik işlemlerini buradan başlatalım. Evet, burada profil yani kullanıcı hesap bilgilerine gireceğiz. Size örnek olması için gerçek olmayan isimler ve bilgiler gireceğiz. Önce ismimizi girelim. Soy ismimizi girelim. Burada şirketinize ait kayıtlı e-postanız var ise onu girebilirsiniz. Veya kendinize ait e-posta adresini girebilirsiniz. E-posta adresinize hesap aktivasyon işlemleri için doğrulama maili gönderilecek olduğu için güncel ve kullandığınız bir e-posta olması gerekiyor. Burada dediğimiz gibi tamamıyla örnek olması adına daha önceden bu video için üretmiş olduğumuz bir mail adresi gireceğiz. Şifre oluştururken bir harfin mutlaka büyük harf olması ve içinde en az bir adet rakam olması gerekiyor güvenlik açısından. Şifremizi oluşturuyoruz ve tekrar aynı şifremizi girerek doğruluyoruz. Şirket türümüzü seçiyoruz. Buradaki örnekte şirket adını Güneş Düğün Hizmetleri Anonim Şirketi olarak belirlemiş olalım. Bu ismi tamamen örnek olarak veriyoruz.
İl olarak İstanbul ilini seçiyoruz. Bunlar şirketinize ait bilgiler arkadaşlar. Burası önemli. Bu kısım düğün salonunuza ya da otelinize ait bilgiler değil. Düğün mekanına sahip olan şirkete ait bilgiler bunlar. Düğün mekanınıza ait olan bilgileri bir sonraki adımda gireceksiniz. Şirketinizin vergi dairesi bilgilerini buradan girebilirsiniz. Arkadaşlar, vergi numaranızı girdikten sonra sistem otomatik olarak vergi numarasının bir vergi numarası olup olmadığını kontrol ediyor. Buraya kendinize ait bir cep telefonu girmeniz gerekiyor. Yani bu numara bu profil hesabını yönetecek, bütün bilgileri, fiyatlandırmayı vesaire yapacak olan yetkiliye ait olmalı. Siz veya yetkilendirdiğiniz birisi olabilir. Buradaki örnek isim Mehmet Güneş'e ait. Numarasını verdiğiniz telefonun yanında olması gerekiyor. Çünkü aktivasyon kurulumu adına size SMS gelecek. Bir dakika içerisinde size göndermiş olduğumuz bu 6 haneli aktivasyon kodunu sisteme girmeniz ve doğrulamanızı isteyeceğiz. Evet arkadaşlar, SMS'e gelen aktivasyon kodunu girdikten sonra Güneş Düğün Hizmetleri'nin sahip olduğu bir veya birden fazla mekana ait bilgileri buradan girebilirsiniz. Birinci adımımızda ilk mekanımızın girişini yapalım. Bu şirkete ait örnek düğün mekanı adını Dünya Düğün Salonu yapalım. Bu arada tabii bu düğün salonu mu, kır düğün salonu mu, restoran mı, buradan mekanınızı tanımlayan seçimi yapınız. Çünkü filtreleme özelliğinde mekan türlerine göre arama imkanı kullanıcıya sunulmaktadır. Devam edelim. Örnek Dünya Düğün Salonu'na ait bilgileri giriyoruz. İli seçelim İstanbul olarak. İlçe olarak Başakşehir'i seçelim. Alttaki harita Başakşehir konumuna yakınlaşmış durumda. Mahalle olarak herhangi birini seçelim. Adres detayı da Sular Vadisi girişi diyelim. Düğün salonumuzun adresini girelim. Burada arkadaşlar bu konum balonunu düğün salonunun olduğu noktaya taşımamız gerekiyor. Buradan yardım alabilirsiniz. Sular Vadisi diye arattırdık. Düğün mekanınız örnek veriyorum şurası olsun. Buradaki ikonu bu şekilde mouse ile sol tuşuna basılı tutup buraya taşımanız gerekiyor.
Bu çok önemli. Çünkü haritada düğün salonunun konumunu görmek isteyen kullanıcılar buradan görmüş olacaklar. Arama motorunda size ait olan sayfada müşterilerin ulaşması için düğün mekanınızda yetkilendirmiş olduğunuz arkadaşlarınız varsa resepsiyon, satış veya pazarlamadan biri olabilir. Kimi yetkilendirdiyseniz o yetkilileri 3 taneye kadar buradan tanımlayabilirsiniz. Yine örnek isimlerle tanımlayalım. Ayşe Yılmaz diyelim. Ünvanı yönetici olsun. Başka bir yetki daha ekleyebiliriz. İlk yetkiliye ulaşılamaması durumunda ikinci bir yetkili eklemenizi öneririz. Bu da Ali Doğru olsun. Bu arkadaş da satış kabul biriminden olsun. Numarayı da girdikten sonra artık ikinci adıma geçebiliriz. İkinci adımda yine Dünya Düğün Salonu olarak birinci adımda girmiş olduğumuz düğün salonuna ait özellikleri girmeye devam edeceğiz. Düğün salonumuzun kapasitesini seçiyoruz. Maksimum kaç kişiye kadar düğün yapılabiliyorsa, örneğin 700 kişiye kadar diyelim. Burada düğün salonumuza ait fotoğraflarınızı yükleyebilirsiniz. Bu kısmı yapmadan önce düğün salonunuza ait fotoğraflarınızı ve varsa videonuzu veya 3 boyutlu sanal tur oluşturduysanız onun linkini de önceden bilgisayarınızda hazır etmenizi tavsiye ediyoruz. Mobil telefonda da üyelik işlemlerinizi aynı şekilde yapabilirsiniz ama konfor açısından bu işlemleri bilgisayarda yapmanız daha kolay olacak. Bu bilgiyi de verdikten sonra fotoğraflarımızı ekleyelim. Örnek üyelik işlemleri için hazırladığımız fotoğrafları da buradan yükleyelim. Burada bir fotoğraf kırpma aracımız var. Buradaki amacımız bütün fotoğrafların galeride belli bir standartta görülmesini sağlamak. Buradaki fotoğrafı yakınlaştırabilir veya uzaklaştırabilirsiniz. Bu ayarları yapabilirsiniz. Aşağı yukarı taşıyabilirsiniz. Buradaki iki mavi çizgi arasındaki alan arama motorunda görülecek olan alan. Görünmesini istediğiniz alanı bu iki mavi çizgi arasına yerleştirmenizi rica edeceğiz sizden. Bir de bu kenarlardaki alanların boşlukta kalmaması gerekiyor. Çünkü diğer türlü fotoğrafların bu kısmı beyaz alan içerisinde kalacak ve hoş bir görüntü olmayacak. Bu arada bir fotoğraf boyutunun 50 MB'ı geçmemesi gerekiyor. 50 MB'ı geçmemek kaydıyla dilediğiniz kadar fotoğraf ekleyebilirsiniz. Devam edelim yüklemeye.
Şimdilik yeterli zannediyorum. Yüklemeleriniz ön belleğe atılmış durumda bu arada. E-düğün sistemine yüklemek için buradaki yükle tuşuna basmanız gerekiyor. Buradan resimleri kaldırmak istediğim zaman çöp ikonuna basarak kaldırabilirsiniz. Veya bu fotoğraf diğerinin önünde görünsün istiyorsanız seçtiğiniz fotoğrafı öne alabilirsiniz. Bu işlemleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. En son yapmış olduğunuz sıralamaya göre görselleriniz dizilecek. İlk baştaki görselde sizin düğün mekanınızın kapak fotoğrafı olacak. Bu şekilde yeşil tıklar gördüğünüz an fotoğraflar e-düğün sistemine yüklenmiş oldu demek oluyor. Bir tane video ekleyelim. Yine örnek işlemler için hazırlamış olduğumuz bir video yükleyelim. Mekanınıza ait böyle güzel 50 MB'ı geçmeyen istediğiniz kadar tanıtım videosu hazırlayabilirsiniz. Müşterilerinizin göreceği şekilde. Bunu da yine ön belleğe yüklüyoruz. Evet, 3 boyutlu tur, yani sanal tur. Bu yöntem müşterilere mekan ile ilgili bilgi veren en güçlü sistem aslında. Müşteriler sanal ortamda mekanınızla ilgili tüm detayları görebiliyor. Mekan içerisinde sanal olarak gezebiliyorsunuz. Uluslararası anlamda yeterliliğini kabul ettiğimiz iki site var bununla ilgili. Biri Immoviewer, diğeri Matterport. Bu iki sitenin sanal tur için linklerini kabul ediyoruz. Bu sitelerde mekanınızın 3 boyutlu modellemesini 360 derece kamera çekimlerini yaptıktan sonra oluşturduğunuz linki buraya yapıştırabilirsiniz. Mekanınıza ait linki e-düğün sayfanıza eklerseniz müşterileriniz mekanınızda 360 sanal tur yapabilme imkanına erişecekler. Hazırlamış olduğumuz linki buraya yapıştırıyoruz. Tabi bunlar zorunlu değil, ancak ne kadar tanıtıcı materyal yüklerseniz video, resim ve benzeri müşterilerin mekanınızı daha detaylı inceleyebilecek ve kurumsallığınıza olan saygıları artacaktır. Burada mekanın genel özellikleri var. 3 tane araç var bold yazılmış. E-düğün canlı, e-düğün canlı yayın, e-menü ve e-sözleşme. Bunlar e-düğünün düğün mekanlarına sunmuş olduğu ücretsiz araçlar. Çiftlerin sizden talep etmesi durumunda düğünlerinin e-düğün üzerinden tüm dünyaya HD kalitesinde canlı yayın yapabiliyor. Bu aracı müşterilerinize sunmak istiyorsanız burayı işaretleyebilirsiniz. E-menü yine aynı şekilde e-düğünün kurumsal videolarında anlatılıyor. Detaylı bir şekilde müşterilerinize özel menü oluşturma imkanı vermek istiyorsanız e-menüyü, online sözleşme kullanımı için de e-sözleşmeyi açabilirsiniz.
Bu araçları tercih etmek tamamen size kalmış. Hiçbiri zorunlu değil. Burayı sadece ön izlemede görüntü nasıl oluyor göstermek için boş bırakıyorum. Ne yaptık? E-düğün canlı yayını seçtik. E-menüyü seçtik. E-sözleşmeyi seçmedik. 360 tur linkimizi yapıştırdık. Bu da mekanınızın özelliklerinden. Dışarıda yemek ikram servisi izni veriyor musunuz? Veriyorsanız tıklayacaksınız. Vermiyorsanız boş kalsın. Biz veriyor olalım. Burada otoparkınız var mı? Var. Bay bayan mescit var mı? Var. Devamında işte deniz kenarında mı değil mi? Kolonsuz mu? Dışarıdan fotoğrafçı, kameraman izin veriyor musunuz? Evet. Bu şekilde mekanınızın özelliklerini hepsini buradan belirtebilirsiniz. Bu kısma ise salonunuz veya düğün mekanınızı farklı kılacak özelliklerle ilgili tanıtım bilgilerini ekleyebilirsiniz. 500 karakterle sınırlı olan bu alana istediğiniz özellikleri yazabilirsiniz. Bu tarz açıklamalarla müşterileriniz dikkatini mekanınıza ve daha çok verebilir. İlave kurallar olarak arkadaşlar mekana ait yüklediğiniz her türlü materyalin, resim, video ve benzeri toplum kurallarına aykırı, kanunlara aykırı herhangi bir içerik barındırmadığına dair beyanat vermenizi rica ediyoruz. İlan kurallarını okuyup kabul ettikten sonra 3. adıma geçebilirsiniz. Bu adımda fiyatlandırma adımımız e-düğünün ana motorunun en temel özelliklerinden birisi. Gün be gün fiyatlandırma yapabilme imkanı veriyor size. Müşterileriniz planladıkları düğün tarihleri hangi günse o güne ait fiyat bilgilerinizi doğrudan görebiliyor ve sizinle aracısız doğrudan iletişime geçebiliyor. Bu arada burada gireceğimiz fiyat kişi başı değil, mekan kiralama bedeli olarak girilmelidir. Vermiş olduğunuz fiyat içerisinde ne gibi hizmetler dahil bunları işaretlemenizi isteyeceğiz. Örnek veriyorum, benim kiralama fiyatım içerisinde su dahil, çay dahil, maket düğün pastası dahil, karşılama hizmeti dahil, teknik destek dahil, organizasyon dahil gibi vesaire. Kullanıcılar çoğu zaman fiyat ve bu fiyata nelerin dahil olduğunu mukayese etmek isteyebiliyorlar. Devam edelim. Otomatik fiyatlandırma yapacağınız dönemleri seçin kısmına geldik. Burada otomatik fiyatlandırmadaki kastımız bir ayı hafta içi ve hafta sonu ve gündüz akşam olarak otomatik doldurmaktır. Sonra o ayın içerisine girip tek tek günlere ait fiyat bilgilerini ve rezerve durumlarını değiştirebilirsiniz.
Bu sistem buna imkan veriyor. Örnek veriyorum, 2021 yılının Temmuz ayını fiyatlandıralım. Eğer Temmuz ayıyla aynı fiyata sahip başka aylar varsa birden çok ayı da işaretleyebilirsiniz. Temmuz ayını burada örnek olarak fiyatlayalım. Arkadaşlar, aylık fiyatlandırmayı e-düğün olarak 4'e böldük. Gündüz düğün en erken 12'de başlayacak ve en geç 17'de bitecekse bunu bir dönem, akşam en erken 18.30'da başlayacak, saat 23.59'da bitecekse bunu akşam dönemi olarak adlandırıyoruz. Hafta sonu ve hafta içi bu iki dönemi de ayırarak toplamda 4 dönem fiyatlandırması girebiliyoruz. Veya mekanınız aynı gün içerisinde iki düğün yapmaya uygun değilse gündüzleri kapatıp sadece akşam seçeneklerini seçebilirsiniz. Biz görmek için hepsini girelim. Pandemi döneminden dolayı biriken düğünler çok olduğundan gündüz düğünleri de çiftler tarafından yapılmaya başlandı. O yüzden bu dönemi de 4 dönemi de doldurmanızda fayda var ama zorunlu değil tabii ki. Devam edelim. Örneğin Temmuz'da hafta içleri 6.000 lira olsun. Hafta içi akşam 7.000 lira olsun. Hafta sonu gündüz 8.000 lira olsun. Hafta sonu akşamı biraz daha pahalı yapalım. O da 10.000 lira olsun. Yemek, kokteyl fiyatlarını bilgilendirme açısından girebilirsiniz. Zorunlu bir alan değil. Yine görmek için bu kısımları da dolduracağım. Yazacağınız yemek ve kokteyl fiyatları minimum kaç kişi için geçerli? Minimum 200 kişi için geçerli diyelim. Hafta içi, hafta sonu diye ayırdık, olur da fark eder diye. Sizin sunmuş olduğunuz standart yemek paketlerinden bahsediyoruz burada. Sadece kullanıcıya ön bilgilendirme amaçlı. Hafta içi yemeklerimiz minimum 50 TL olsun, maksimum da 80 lira olsun. Hafta sonu da örnek olarak 60'a 90 olsun. Kokteylimiz hafta içi 25 liradan başlayıp 50 liraya kadar çıkan menülerden oluşsun. Hafta sonu da kokteylimiz aynı olsun. Önemli değil. Kaydettikten sonra işlem başarılı yazısını gördükten sonra artık Temmuz fiyatlarımız sisteme atıldı. Kontrol edelim. 2021 yılı Temmuz ayı için hafta içleri gündüz 6000, akşam 7000, hafta sonu gündüz 8000, akşam 10.000 olarak tablomuzun oluşturulduğunu görüyoruz. Örnek veriyorum, buradan bir cuma akşamı fiyatını değişiklik yapmak istiyorsunuz. Buradan düzenle tuşuna basınca 6000 liralık gündüzü 7000 liraya, akşamını 8000 liraya çıkartabilirsiniz.
Bakın hafta içi hepsi 6-7 bin iken cuma akşamı 7-8 bin liraya çıktı. Veya tam tersi çarşamba günleri için bir kampanya yapabilirsiniz. Fiyatı aşağı düşürebilirsiniz. Örnek veriyorum, 4-5 bin bandına çekebilirsiniz fiyatları. Burada Temmuz ayında bir çarşamba günü fiyatlar 4-5 bin liraya düştü. Otomatik fiyatlandırmada bütün fiyatları gün be gün düzenleyip ayarlayabilirsiniz. Farklı bir özellikten daha bahsedelim. Örneğin Perşembe gününün akşamı daha önceden rezerve edilmiş. Müşterilere bugünü müsait olarak göstermek kullanıcı güvenini sarsabilir. Kiralama yapmış olduğunuz bu günleri buradan rezerve olarak işaretleyip güncellerseniz bu arama motorunda 8 Temmuz akşam dönemini o güne ait düğün arayan müşterilere salonunuzu göstermeyecek ve sizinle gereksiz yere iletişime geçmeyeceklerdir. Başka bir örnek verecek olursak 14 Temmuz'da yemek fiyatlarınızı düzenleyebilirsiniz. Burada daha önce girmiş olduğunuz bir yemek fiyatını örnek olması için bunu 80 lirayla 100 lira aralığına çekmek istiyorsunuz. Bunu güncellediğiniz zaman artık 14 Temmuz yemek fiyatları 80-100 lira aralığında görünecek. Bu şekilde bütün günleri doldurabilirsiniz. Ve bunları artık gün be gün değiştirebilirsiniz. Rezerve edebilirsiniz. Farklı şeyler varsa, örneğin bakıma girdiğiniz dönemler varsa bir dönemi bakımda diyerek kapatabilirsiniz. Bu şekilde bu aracı esasında kurumsal ajanda olarak da kullanabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık bilgi girişlerimizi tamamladık. Bundan sonrasında müşteri sizin düğün salonunuzu nasıl görecek onu test edeceğiz. Basit bir filtrasyon yaptık burada. Örneğin müşteri Temmuz ayının 20'sinde ve akşam dönemi için yani 18'de başlayıp 23.59'a kadar bir düğün için mekan arıyor. Mekan aradığı zaman sizin mekanınız bu şekilde görünecek. Fotoğraflarınız yüklemiş olduğunuz sıraya göre görünecek, büyütülebilecek. Hatırlarsanız e-sözleşme işaretlememiştik ama diğerlerini işaretlemiştik. Bu sebeple e-sözleşme pasif renkte görünüyor. 360 sanal tur için bir örnek yüklemiştik. Bakalım nasıl çalışıyor. Daha önce tavsiye etmiş olduğumuz siteler aracılığıyla mekanınızı modelleyebilirsiniz. Müşterilerinize mekanınızla alakalı dış alandan tüm iç alana kadar bütün planları detaylı bir şekilde gösterebilirsiniz. Örnek veriyorum, salonun oturma alanlarını detaylı bir şekilde girmek istediğinizde mouse'unuzla istediğiniz noktaya doğru giderek alanı kontrol edebilirsiniz.
Evet, bu şekilde 360 turumuzu da görmüş olduk. Canlı yayın aracımızı müşterilerimize açtık. E-düğün menü kısmını kullanıcılara açtık. E-sözleşmeyi aktif etmedik. İsterseniz siz aktif edersiniz. 20 Temmuz 2021 tarihli akşam fiyatlandırmamızı 7000 olarak girmiştik. Yemek fiyat aralığımız 50-80, 25-50 idi. Buradaki fiyatlar az önceki takvimde yönettiğimiz fiyatlar. Hatırlarsanız 8 Temmuz ile ilgili rezerve diye ayarlamıştık. Rezerve olan bu tarihte düğün mekanı, düğün yeri arayan herhangi bir kullanıcıya mekan gösterilmeyecek. O tarihte mekan rezerve diye kullanıcıya uyarı çıkacak. 21 Temmuz'a tekrar geri gelelim. Burada fiyata dahil olan yani 7000 liraya dahil neler var? Su dahilmiş, maket, düğün pastası vesaire bunlar bizim az önce işaretlediğimiz şeyler. Müşteriler burada Ayşe Hanım'ın telefonunu görüyorlar. Ali Bey'in telefonunu görüyorlar. Doğrudan bu kişileri arayıp bilgi edinebilecekler. Adresi haritaya az önce konumlandırdık. Konum ikonunu taşımıştık buraya. Bunu görebilecekler. Mekanınızın genel özellikleri kısmında neler vardı? E-düğün canlı yayını işaretlemiştik. E-düğün işaretlemiştik. E-sözleşme işaretlememiştik. Dışarıdan yemek ikram servisi işaretlemiştik. Bunlar görünüyor. Mekan hakkında bir açıklama yazmıştık. Düğün salonu hijyenik, filtreye sahip havalandırma kullanılmaktadır şeklinde. Bu ilan detayları sizce uygunsa bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Veya geri dönerek örnek veriyorum kiralama fiyatlarına vale hizmetini dahil etmek istiyorum. Gelin damat masasını dahil etmek istiyorum. Veyahut daha da geri giderek Ağustos ayının fiyatlarını da girebilirsiniz. Buradan Ağustos ayının fiyatlarını girelim. Yine Temmuz ayında yaptığımız gibi fiyatlayabiliriz. Hızlıca örnek olarak modülü geçiyorum. Yine işaretlemiyorum. Kaydet diyorum. Ağustos ayında günlük düzenleme yapmam gerekiyorsa Ağustos'un 15'inin fiyatını arttırıyorum. Kapattığım ya da rezerve ettiğim alanları düzenliyorum. Fiyatları düşürüyorum, arttırıyorum. 2021 içerisindeki tüm ayların günlerini düzenleyebiliyorum. İlerliyorum. Ağustos'un 21'i akşam dönemi için bakalım.
Evet, burada görüldüğü gibi Ağustos ayına yemek fiyatı girmediğim için burada görünmüyor. Ama mekan fiyatımız burada görüntülenebiliyor. Az önce gelin damat masası, vale gibi hizmetler eklemiştik. Artık onlar da güncellendi. Evet, bütün bu işlemleri istediğiniz gibi değiştirebilir, kaldırabilir ya da güncelleyebilirsiniz. Yeterli açıklayıcı bir sayfa haline geldiğini düşünüyorsanız devam edelim. Evet, buradan yayınla butonuna geliyoruz. Burada e-düğün arama motorunun temel mantığı, müşteri sayımı nasıl arttırabilirim? Bununla ilgili ipuçları veren kısa kısa bilgilendirmeler var. Hap bilgiler var. Profil sayfanız ücretsiz olarak nasıl vitrine çıkıyor? Mekanınızı nasıl yukarı çıkarabiliriz? E-düğün mobil araçlar nelerdir? Bu sayfa bu amaçların hepsi için bilgilendiricidir. Yayına tuşuna basıp mekanınızı onayı gönderebilirsiniz bu şekilde. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.